Havada ağır bir yağmur kokusu ve yanmış bir lastiğin buruk tınısı vardı. Dedektif Jack Dawson olay yerinin kenarında durmuş, bakışlarını kaldırımın üzerine yayılmış cesede dikmişti. Genç bir kadın, henüz 17-18 yaşlarındaydı. Yüzü dingin bir huzur ifadesiyle donmuştu. Kulağında hala bir çift kulaklık sallanıyordu. "Görünüşe göre bir tane daha," dedi sert bir ses yanında. Bu Jack'in ortağı Dedektif Miller'dı. Jack içini çekti. "Evet, bir tane daha," diye yineledi. Aynı şarkı, aynı huzurlu ifade, aynı lanet kulaklıklar. İnsanın iliklerine işleyen unutulmaz bir melodi olan bu müzik son birkaç haftadır hayatlarının ürkütücü bir müziği haline gelmişti. Her şey tek bir intiharla başlamıştı. Orta yaşlı bir adam evinde ölü bulunmuştu. Kulaklıkları takılıydı ve yüzünde sakin bir gülümseme vardı. Sonra bir başkası ve bir başkası. Hep aynı şarkı. Kurbanların yüzünde hep aynı huzur ifadesi. Yine de tedirgin edici olan intiharların kendisi değildi. Bunların nasıl olduğuydu. Şiddet içermiyorlardı. Çaresiz değillerdi. Huzurluydular. Sanki kurbanlar sadece uykuya dalmayı seçmişler. Son nefeslerine de unutulmaz bir melodi eşlik etmişti. Dedektif Jack, "Müzikle ilgili bir ipucu var mı?" diye sordu. Sesi ancak fısıltı halindeydi. Miller başını salladı. "Hiçbir şey yok. Şarkı aylardır internette dolaşıyor ama kimin yaptığını kimse bilmiyor. Sanatçı yok, plak şirketi yok. Sadece sessizlik." Jack genç kadının bedenine baktı. Müziği neredeyse duyabiliyordu. Şehrin sessizliğinde yankılanan yumuşak, ısrarcı bir uğultu gibi. Kederden, özlemden, bir şeylere duyulan hasretten söz eden bir melodiydi bu. Sanki hipnotize ediyorlar diye mırıldandı Miller'dan çok kendi kendine. Sanki bir şeye çekiliyorlar. Bizim anlayışımızın ötesinde bir şeye. Miller homurdandı. "Bana bu kadar metafiziksel yaklaşma Dawson. Muhtemelen sadece berbat bir müziktir." Ama Jack bu işte bir iş olduğu hissinden kurtulamıyordu. Karanlık bir şey, uğursuz bir şey. Şehrin sessizliğinde fısıldayan, kurbanlarını uykularına çağıran bir şey. Adli tabibin raporu diğerleriyle tutarlıydı. Boğuşma belirtisi, uyuşturucu ya da alkol kanıtı yoktu. Sadece beyinde kimyasal bir bileşiğin en zayıf izi vardı. Tanımlanamayan bir şey vardı. Sanki kurbanlar basitçe yok olup gitmişlerdi. Yaşam güçleri müzik tarafından sanki tüketilmişti.
Jack ofisinde otururken akıldan çıkmayan melodi kafasının içinde dönüp duruyordu. Şarkıyı internetten indirmişti. Şarkı bilgisayarına dadanan dijital bir hayalet gibiydi. Tekrar tekrar dinledi. Bir ipucu, gizli bir mesaj, hipnotik gücüne dair bir açıklama bulmaya çalıştı. Jack'in danıştığı müzik terapisti Doktor Sarah Lee, bu bir siren şarkısı gibi dedi. Sesi endişeyle doluydu. Sadece melodi değil, ritim, tempo, notaların diziliş şekli, hipnotik bir trans gibi dinleyiciyi gittikçe daha derinden kucağına çekiyor. Müzik tutkusu saplantı derecesine varan bir kadın olan Sarah, Jack'in müziğin psikolojik etkisini anlamasına yardımcı olmayı kabul etmişti. Şarkıyı analiz etmiş, yapısını, armonilerini ve duygusal tonlarını incelemişti. Hatta deneyler yapmış, müziği gönüllülere dinletmiş ve tepkilerini dikkatle izlemişti. Sonuçlar rahatsız edici dedi sesi kısık bir şekilde. Müzik endorfin salınımını tetikleyerek bir coşku, huzur ve memnuniyet hissi yaratıyor. Aynı zamanda stres hormonu olan kortizol salınımını da tetikleyerek endişe ve huzursuzluk hissi yaratıyor. Bu iki duygu birbiriyle çatışarak bir tür zihinsel uyumsuzluk yaratır. Jack kaşlarını çatarak, yani uyuşturucu gibi bir şey mi diye sordu. Tam olarak değil diye yanıtladı Sarah. Daha çok psikolojik bir virüs gibi. Zihni etkiliyor, duyguları manipüle ediyor, yanlış bir gerçeklik duygusu yaratıyor. Jack bundan son derece ürperdi. Sanki müzik yaşayan bir varlık, insan ruhundan beslenen bir parazit gibiydi. Bu ölümcül melodinin kaynağını, yaratıcısını bulması gerektiğini biliyordu. Bu arada cesetler birikmeye devam ediyordu. Genç bir çift arabalarında ölü bulundu. Kulaklıkları takılıydı ve yüzlerinde sakin bir gülümseme vardı. Orta yaşlı bir iş adamı ofisinde ölü bulundu. Kulaklıkları takılıydı, yüzünde yine sakin bir gülümseme vardı. Müzik bir virüs gibi yayılıyor, şehre bulaşıyor ve vatandaşları gönüllü kurbanlara dönüştürüyordu. Jack ve Miller çaresizlik duygusu ve büyüyen bir korkuyla kendi soruşturmalarını başlattılar. Müzikle ilgili her ipucunun, her söylentinin, her fısıltının peşine düştüler. Müzisyenlerle, DJ'lerle, müzik yapımcılarıyla, ipucu olabilecek herkesle görüştüler. İnterneti tarayarak besteciye dair herhangi bir iz, kimliğine dair herhangi bir ipucu aradılar. Ancak müzik bir gizem olarak kaldı. Hiçbir yerden gelip hiçbir yere gitmeyen unutulmaz bir melodi. Sanki bir hayalet gibiydi. Şehre musallat olmuş, ölümcül şarkısını kurbanlarının kulaklarına fısıldayan bir hayalet. İnternet o uçsuz bucaksız ve sürekli genişleyen bilgi okyanusu onların avlanma alanı haline gelmişti. Jack ve Miller saatlerce forumları, sosyal medya sitelerini ve müzik paylaşım platformlarını inceleyerek müziğin kaynağına dair herhangi bir iz aradılar.
Şarkıyı yükleyen her kullanıcının, ondan bahseden her yorumun, ona işaret eden her bağlantının izini sürdüler. Hayalet gibi diye homurdandı Miller. Her çıkmaz sokakta hayal kırıklığı daha da artıyordu. Ayak izlerini görebiliyoruz ama hayaletin kendisini bulamıyoruz. Belki de hayalet değildir dedi Jack bakışlarını ekrana sabitleyerek. Belki de sadece dijital alemde var olan bir şeydir. Ortaya çıkardıkları yeni bir ipucudan bahsediyordu. Sadece besteci olarak bilinen gizemli bir çevrimiçi kişilik. Bu esrarengiz şahsiyet ses ve duygu sınırlarını zorlayan, akıldan çıkmayan deneysel müzikler yaratmasıyla ün salmıştı. Bestecinin çalışmaları hipnotik nitelikleri ve dinleyicilerde güçlü duygusal tepkiler uyandırma kabiliyetiyle biliniyordu. Bestecinin müziği geçmişinde bir dizi intiharla ilişkilendirildi dedi Sarah Lee. Ama bunlar hep tesadüf olarak nitelendirildi. Hiç kimse bunu müziğin kendisiyle ilişkilendirmedi. Jack omurgasında bir ürperti hissetti. Ölümcül melodinin kaynağı bu olabilir miydi? Şehirde giderek artan intihar salgınının sorumlusu besteci olabilir miydi? Şifreli mesajların, kodlanmış gönderilerin ve gizli forumların izini sürerek bestecinin internetteki varlığının peşinden gittiler. Bestecinin bir dijital anonim ustası, internette gölge gibi dolaşan bir hayalet olduğunu keşfettiler. Bunun ardındaki kişi hakkında gerçek dünyaya ait hiçbir şey bulamadılar. Sanki bizimle bir oyun oynuyorlar dedi Miller, sesinde bir parça korku vardı. Bizimle alay ediyorlar. Bize boşa kürek çektiriyorlar. Şarkıyı internete ilk yükleyen kişiye odaklandılar. IP adresini takip ederek şehrin unutulmuş bir köşesindeki küçük yıkık dökük bir daireye kadar izlediler. Daire boştu, terk edilmişti. Masanın üzerindeki tek bir dizüstü bilgisayar dışında hiçbir şey yoktu. Jack ve Miller yüzleri asık daireyi dikkatle aradılar. Sıra dışı hiçbir şey bulamadılar. Birkaç boş bira şişesi, yarısı yenmiş bir cips poşeti, bir yığın kirli çamaşır. Ekranında bir tek görüntü vardı. Unutulmaz bir melodi, sessiz bir şarkı, dijital bir hayalet. Sanki az önce buradaydılar dedi Miller, sesi kısılmıştı. Sanki bir anda ortadan kaybolmuşlar gibi. Jack başını salladı. Bakışları dizüstü bilgisayara sabitlenmişti. Müziğin varlığını hissedebiliyordu. Dairenin sessizliğinde yankılanan hafif, ısrarcı bir uğultu gibiydi. Bu bilgisayarı kullanan kişi, bu ölümcül melodiyi şehrin üzerine salan kişi hakkında daha fazla bilgi edinmeleri gerektiğini biliyordu. Dizüstü bilgisayarı dikkatle incelediler ve birkaç ipucu buldular. Birkaç e-posta, birkaç tarama geçmişi, sabit sürücünün derinliklerine gizlenmiş birkaç dosya vardı.
Dairenin Michael Hayes adında yeni bir proje üzerinde çalışan serbest müzisyen bir adam tarafından kiralandığını keşfettiler. Birkaç eskiz, birkaç müzik notası, birkaç deneysel müzik kaydı buldular. Ancak Michael Hayes'e ölümcül melodiye, şehri saran intiharlara bağlayabilecek hiçbir şey bulamadılar. Onun besteci olduğuna, bu unutulmaz şarkıyı yaratan hayalet olduğuna dair hiçbir kanıt yoktu. Belki de o sadece bir kurbandır, dedi Miller. Belki de sadece güzel bir şey, insanların kalbine dokunacak bir şey yaratmaya çalışıyordu. Ama Jack bu işte başka bir iş olduğu hissinden bir türlü kurtulamıyordu. Dizüstü bilgisayarı yanlarına alarak daireden ayrılmaya karar verdiler. Bestecinin varlığına dair herhangi bir gizli ipucu, herhangi bir iz bulup bulabilmek için bilgisayarı incelemek istiyorlardı. Bestecinin peşinden gidiyoruz, dedi Jack. Sesi kararlıydı. Kim olduklarını, ne yaptıklarını ve bunu neden yaptıklarını öğreneceğiz. Daireden çıktılar. Şehrin sessizliği bir örtü gibi üzerlerine çökmüştü. Tehlikeli bir şeyin, hayatları mahvedebilecek ve kalpleri paramparça edebilecek bir şeyin peşinde olduklarını biliyorlardı. Ama bunu durdurmaya, şehirlerine musallat olan ölümcül melodiyi susturmaya kararlıydılar. Bir zamanlar dijital anonimliğin sembolü olan dizüstü bilgisayar şimdi Pandora'nın kutusu gibiydi. Jack ve Miller yüzleri bilgisayar ekranının titrek ışığıyla aydınlanmış bir halde dosyaları dikkatle inceliyor, gizli mesajlar, onları besteciye götürebilecek ipuçları arıyorlardı. Burada hiçbir şey yok diye mırıldandı Miller. Hayal kırıklığı giderek artıyordu. Sadece bir sürü rastgele dosya, müzik notaları, kayıtlar, mantıklı hiçbir şey yok. Jack ise içini kemiren bir huzursuzluk hissediyordu. Bestecinin bir aldatma ustası, dijital dünyada bir gölge gibi dolaşan bir hayalet olduğunu biliyordu. Dosyaların içinde gömülü olan gizli mesajları bulmak için daha derine bakmaları gerektiğini iyi biliyordu. Dosyaları incelemek, müzik notalarını analiz etmek, kayıtları dinlemek, gizemi çözebilecek herhangi bir desen, herhangi bir anormallik, herhangi bir ipucu aramak için saatler harcadı. Kendini samanlıkta iğne arıyormuş gibi hissediyordu ama vazgeçemiyordu. Cevabın orada, göz önünde saklı olduğuna dair bir his vardı içinde. Daha sonra onu buldu. Sessizlik projesi olarak etiketlenmiş, görünüşte zararsız bir dosya, rastgele bir sırayla düzenlenmiş bir dizi müzik notası içeriyordu. Ama notalara baktıkça bir model ortaya çıkmaya başladı. Notalar rastgele değildi, bir koddu, bir şifreydi. Bu bir şifre dedi, sesi heyecanla doluydu. Besteci notaları gizli bir şey oluşturmak için kullanmış.
Sonraki birkaç saatini müzik teorisi, kriptografi ve salt sezginin bir kombinasyonunu kullanarak şifreyi çözmeye çalışarak geçirdi. Farklı anahtarlar, farklı algoritmalar, farklı şifre çözme yöntemleri denedi. Bir buluşun eşiğinde olduğunu hissediyordu ama kodu tam olarak çözemiyordu. "Nedir bu?" diye sordu Miller, sesi merakla doluydu. "Mesaj ne?" "Henüz bilmiyorum," diye yanıtladı Jack. "Ama giderek yaklaşıyorum." Sonunda şifreyi çözdü. Bir dizi şifreli sözcük ortaya çıktı. Anlamadığı bir dilde yazılmış gibi görünen bir mesaj. Harflerin, sembollerin ve müzik notalarının garip bir kombinasyonuydu. Hem insani hem de uzaylı gibi görünen bir dildi. "Ne yazıyor?" Miller beklenti dolu bir sesle sordu. Jack mesaja baktı ve zihni hızla çalışıyordu. Sırrın ağırlığını, gerçeğin yükünü hissedebiliyordu. Bu mesajın bestecinin amacını, müziğin gücünü ve şehirde giderek artan intihar salgınını anlamanın anahtarı olduğunu biliyordu. Diyor ki, dedi, sesi ancak fısıltıyla çıkıyordu. Bu müzik bir şarkı değil, bir dua. Bir zamanlar şifreli bir bulmaca olan mesaj şimdi tüyler ürpertici bir ifşaat gibi geliyordu. Besteci sadece müzik yapmıyordu, ölümü de düzenliyordu. Amaçları eğlendirmek değil, insanları son sessizliklerine, unutulmaz melodinin eşlik ettiği son nefeslerine yönlendirmekti. İnsanların duyduğu son şey olmak istiyor, dedi Jack, sesi dehşet duygusuyla ağırlaşarak. Müziklerinin son anlarının müziği olmasını istiyor. Yüzü solgun Miller ekrana baktı. Bu bir müzisyen için berbat bir durum. Ama Jack bestecinin sadece kafasının karışık olmadığını, takıntılı olduğunu biliyordu. Çarpık bir vizyonla hareket ediyordu. Dünyaya şöhret ya da servet yoluyla değil, ölüm yoluyla iz bırakma arzusuyla hareket ediyordu. Müziklerinin bir gücü olduğuna inanıyor, dedi Jack, sesi alçaktı. Yaşamı ve ölümü aşan, yaşayanları ve ölüleri birbirine bağlayan bir güç. Onu durdurmalıyız, dedi Miller. Başka birini daha öldürmeden önce onu bulmalıyız. Jack ona hak verir bir şekilde başını salladı. Zorlu bir düşmanla, dijital dünyada gölge gibi hareket eden bir hayaletle, sanatını silaha dönüştürmüş bir müzisyenle karşı karşıya olduklarını biliyordu. Besteciyi bulmaları, onunla yüzleşmeleri ve ölümcül senfonisini durdurmaları gerektiğini biliyordu. O, tüm şehri susturmadan önce müziği susturmaları gerekiyordu. Kim olduğunu öğrenmeliyiz, dedi Jack, sesi kararlıydı. Nerede olduğunu vakit kaybetmeden bulmamız gerek. Cevabın orada, dijital dünyada saklı olduğunu ve keşfedilmeyi beklediğini hissediyorlardı. Bestecinin onlarla bir oyun oynadığını, ölümcül bir kedi fare oyunu oynadığını da biliyorlardı. Ama kazanmaya, hayaleti ortaya çıkarmaya, müziği susturmaya ve şehri kurtarmaya kararlılardı.
Jack ve Miller yüzleri asık, loş bir kafede oturuyorlardı. Dizüstü bilgisayarları açıktı ve gözleri ekrandan ayrılmıyordu. Besteciyi gerçek dünyaya bağlamanın bir yolunu bulmaya, dijital hayaletin ardındaki yüzü bulmaya çalışıyorlardı. Onu tanıyan birini bulmalıyız dedi Jack. Bize kim olduğunu, nerede olduğunu, ne yaptığını söyleyecek biri. Miller kaşlarını çatarak bilgisayarda bulduğu isim listesinde gezindi. Bestecinin müziğiyle ilişkili olan yeraltı müzik sahnesinde yer almış kişilerin listesiydi bu. Ethan diye bir adam var dedi. Sesi tereddütlüydü. Ethan hakkında bir araştırma yaptıklarında üniversitede arkadaş olduklarını öğrendiler. Birlikte zamanında müzik yapmışlardı. Yaptıkları müzik kayıtlarının bazı kopyaları da bilgisayarda kayıtlıydı. Besteciye ulaşabilmek için Ethan doğru bir yol olabilirdi. Jack'in gözleri hemen parladı. Ethan diye tekrarladı, sesi umut doluydu. Tek ipucumuz o olabilir. Müzisyen olma hayallerinden vazgeçmiş ve müzik öğretmeni olarak sakin bir hayat sürmeye karar vermiş eski bir müzik öğrencisi olan Ethan'ın izini sürdüler. Kibar, nazik bir adamdı ve müziğe olan tutkusu hiç azalmamıştı. Onu yıllardır görmedim, dedi Ethan. Sesi hüzün ve korku karışımıyla doluydu. O her zaman biraz tuhaftı. Fikirleri, öngörüleri vardı. İnsanları değiştirebilecek müzikten, yaşamı ve ölümü aşabilecek müzikten bahsediyordu. Jack'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Gerçeğin kum saatindeki kum gibi parmakların arasından kayıp gittiğini hissedebiliyordu. Müziğe takıntılıydı diye devam etti Ethan. Sesi titriyordu. Müziğin insanları kontrol etme, duygularını manipüle etme, hatta hayatlarını sona erdirme gücüne sahip olduğuna inanıyordu. Jack ve Miller birbirlerine baktılar. Yüzlerinde korku ve inançsızlık karışımı bir ifade vardı. Hep bu şarkıdan bahsederdi, dedi Ethan. Artık sesi daha dehşet duygusuyla dolmaya başlamıştı. Buna son senfoni derdi. İnsanların ölmek istemesini sağlayacak, onları başka bir dünyaya götürecek bir şarkı olduğunu söylerdi. Jack ve Miller dikkatle dinlediler. Zihinleri birbiriyle yarışıyordu. Daha fazla kurban almadan önce bu şarkıyı, bu son senfoniyi bulmaları gerektiğini birbirlerine sormadan sanki telepatik bir şekilde konuşuyorlardı. Her zaman bu yerden bahsederdi, dedi Ethan. Buranın onun sığınağı, cenneti, kaçış yolu olduğunu söylerdi. Onlara bir isim, bir yer, bestecinin saklanıyor olabileceği bir yer, sonunda hayaletle sanatını bir silaha dönüştürmüş olan müzisyenle yüzleşebilecekleri bir yer verdi. Bu arada Ethan bestecinin sözlerini hatırladıkça son senfoniyi daha önce duymuş olduğu hissinden de kurtulamıyordu. Günlerdir kafasının içinde çalan unutulmaz bir melodiydi.
O da zaten polis merkezine gidip bu melodiyi tanıdığını bildirecekti. İki başarılı dedektif Ethan'dan önce ona ulaşmayı başarmıştı. Ethan'ın verdiği adres ormanın derinliklerinde sadece cırcır böceklerinin cıvıltısının olduğu ücra bir kulübeydi. Burası bir müzisyenin dünyadan kaçması, müziğinde kendini kaybetmesi ve ölümcül senfonisini yaratması için mükemmel bir yerdi. Jack ve Miller yüzleri asık, silahlarını çekmiş, gözleri kulübeye odaklanmış bir memur ekibi oluşturdular. Tehlikeli bir düşmanla, şehir çapında bir intihar salgını düzenleyen bir adamla karşı karşıya olduklarını unutmuyorlardı. "Buraya kadar," dedi Jack, sesi alçaktı. "Bu işi burada bitireceğiz." Sessizliğin ortasında polisler yavaş yavaş kulübeye doğru yaklaştılar. Herkes çok temkinliydi. Şehri intihara sürükleyen bestecinin kendini savunabileceğini düşünüyorlardı. Kapıya yaklaştıklarında Jack sert bir omuz darbesiyle içeriye girmeyi başardı. Kulübe karanlık ve tozluydu. Çam ve eski ahşap kokusuyla doluydu. Tek bir lamba masanın üzerinde loş bir ışık yayıyordu. Masanın üzerinde bir dizüstü bilgisayar açık duruyordu ve ekranında o unutulmaz melodi vardı. Odanın köşesinde bir figürse sandalyeye yığılmış, başı ellerinin arasında, omuzları titreyerek oturuyordu. Bu besteciydi. Yüzü solgun, gözleri umutsuzluk ve meydan okuma karışımıyla doluydu. "Her şey bitti," dedi Jack. Sesi son derece sertti. "Tutuklusun." Besteci başını ağır ağır kaldırdı. Gözleri Jack'inkilerle buluştu. Direnmedi, mücadele etmedi, konuşmadı bile. Orada öylece durdu. Gözleri derin ve kalıcı bir hüzünle doluydu. "Ben sadece güzel bir şey yaratmak istedim," diye fısıldadı. Sesi zar zor duyuluyordu. "İnsanların kalplerine dokunacak, onlara yaşadıklarını hissettirecek bir şey." Jack, bestecinin hayal gördüğünü, müziğinin güzel değil, ölümcül olduğunu biliyordu. Bestecinin saplantısının onu tükettiğini, deliliğin eşiğine getirdiğini biliyordu. "Masum insanların ölümünden sen sorumlusun," dedi Jack. "Sebep olduğun acı ve ıstıraptan sen sorumlusun." Besteci başını salladı, gözleri pişmanlıkla doluydu. "Biliyorum," dedi. Sesi neredeyse fısıltı halindeydi. "Özür dilerim." Besteci gözaltına alındı ve son senfoni susturulmuş oldu. Sorgu sırasında her şeyi itiraf etti. Sapkın motivasyonlarını, müzik takıntısını, müziğinin yaşamı ve ölümü aşma gücüne sahip olduğuna dair inancını ortaya koydu. Yıllardır son senfoni üzerinde çalıştığını, ölüme mükemmel bir şekilde eşlik edeceğine inandığı bir şarkı, insanları başka bir dünyaya götürecek bir şarkı üzerinde çalıştığını açıkladı. Doğru insanlara, müziğini duymaya hazır olan insanlara, ölmeye hazır olan insanlara ulaşacağını umarak şarkıyı internete yüklemişti. Şehri ve insanları izlediğini, müziğinin kurbanlarını izlediğini itiraf etti. Bir oyun oynuyordu ama bu ölümcül bir oyundu. Hayatlara mal olan ve kalpleri paramparça eden bir oyun. Ama artık oyunu bitmiş, senfonisi susturulmuş, terör saltanatı sona ermişti.
Bir zamanlar müziğin musallat olduğu şehir artık rahat bir nefes almıştı. Ölümcül melodi susturulmuş, hayalet yakalanmış, kabus sona ermişti. Ancak müziğin yankıları onları tüketmekle tehdit eden karanlığın akıldan çıkmayan bir hatırlatıcısı, hayatın kırılganlığının bir hatırlatıcısı olarak kaldı.